Duygu şiirleriyle Metsar sıfır üç.
Ben düşünüyorum seni şu an. Evde, caddede misin? Yoksa yorgun benim gibi. Sen de merak eder misin beni? Sorarsan yağmurlu buralar. Taşıyor dereden dolar. Bir de camda yağmuru seyreden biri var. Gönlünde bir hüznü, yıllarda kalmış gözü, birini bekleyen biri var. Camları resim çizmiş, tıpkı sana benzemiş. Buraları sorarsan bıraktığın gibi hiç değişmemiş. Sana da yağıyor mu yağmurlar? Senin de taşıyor mu gözünden sular? Bak yağmurda ağlayan biri var cam kenarında.